İşte taze siyah yumurtalar, bir porsiyon. Bu tavuğa ihtiyacımız olmayacak ama benim ihtiyacım var. Çok tatlı. Enid, sen düzeltilemezsin. Birkaç siyah yumurtaya ihtiyacım var. Şey, yardım. Teşekkürler. Yumurtayı kırmak için mükemmel bir alet. Harika. Şimdi kaseye yumurtayı döküyoruz ve un ekliyoruz. Yeter. Şimdi biraz siyah şey ekliyoruz. Tabii kömür. Ve şimdi onu ezeceğim ve hamura göndereceğim. Harika bir siyah hamur olmalı.
Hey!
Mikser mi? Hayır, ona ihtiyacım yok. Şey, yardımına ihtiyacım var. Hamuru yoğur. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Mükemmel hamur. Böyle örtüyoruz ve ona yükselip canlanması için zaman veriyoruz.
Okay.
Enid, oynamayı bırak ve yemek pişirmeye başla. Aa, tamam, tamam.
Hmm.
Masamın altında kendi tatlı dünyam var. Kesinlikle bu küçük marshmallow'ya ihtiyacım olacak. Ve tabii ki çikolataya ve jelibona ve tabii ki bu tatlı şeye. Peki ve Skittles'ta. Görünüşe göre çok iyi. Wednesday, nasıl parlak malzemelerim var. Ne? Bunların hepsini masanın altında mı buldun? Belki beni de bir şey bekliyordur. Hmm, her şey boş.
Okay.
Garip. Enid, bunlarla ne yapacaksın? Henüz aklıma bir şey gelmedi. Aa, ne kadar gürültülü. Kapat şunu. Yaşasın. Hamurum hazır. Şimdi onu iyice yuvarlayacağım. Aa, Wednesday, şeyi ezdin. Wednesday. Ya çok kötü, muhtemelen acı çekiyor. Ne diyorsun orada? Mırıldanma. Neredeyse hamuru açtım. Sen de başla. Ne istiyorsun ne? Aa şey, burada mısın? Hamurun altında mı? Pardon şey, yine elimin altında dolaşıyordun. Tamamdır. Ellerimle biraz egzersiz yapmalıyım. Mükemmel. Nasıl buldun? Vay be, benim de bir fikrim var.
Okay.
Şimdi elimdeki tüm jelibonu eriteceğim. Bana tatlı pizzam için mükemmel bir temel oluşturacak. Kalıpa döküyoruz ve marshmallow'dan kenarlar yapıyoruz. İşte böyle. Hazır. Devam edelim mi? Sonra çikolataya ihtiyacım olacak. Ama onunla ne yapacağım? Tabii ya. Hey selam. Aa, sana çikolata vereceğim. Sen de bana popeti ver. Bir, iki, üç. Harika. Teşekkürler. Yaşasın, benim popetim var. Bana mükemmel bir fikir geldi. Gökkuşağı çikolatamı kaynar su ısıtıcısına eriteceğim. Bu hızlı ve kolay. Hazır. Çikolata tamamen erimiş. Ucu kesiyoruz ve her şeyi döküyoruz. Rengarenk yapacağız.
Süper. Çok lezzetli çikolata. Şimdi ise bekliyoruz.
Hey, what?
Aklıma harika bir fikir geldi. Pizzamın dolgusu sosis, domuz pastırması ve domates salçasından olacak. Şimdi her şeyi benim gibi yapacağız. Simsiyah. Sosisler çok iyi görünüyor normalde. Bunların gerçekten düşmanlarımın kopmuş parmakları olduğunu kimse bilmiyor. Benziyor mu? Enid nasıl? Aa, anneciğim.
Cool.
Aa, bu ne böyle gürültülü? Ah, neyse çikolata dolmuş. Şimdi popitten çıkarabilirim. Mükemmel gökkuşağı oldu. Mükemmel. Şimdi pizzayı topluyoruz. Siyah pizzamın üzerine kan domates salçasını sürmekle başlayacağım. Ama eğer bunu açabileceksem... Ah, neyse yoruldum. Hoşuma gittin şey, teşekkürler. Mutfak aletleri her zaman zararlı domates salçasını atmak için yardımcı olur. Tamamdır. Taze şeyi döküyoruz ve sürüyoruz. Şimdi pizzaya biraz et eklemek istiyorum. Taze kıyılmış et. Şimdi kafa şeklini şekilleştireceğim. Görünüyor mu? Ah, benzedi galiba. Bu yüz tam yakıştı pizzama. Harika. Şimdi bedenini yaptık. Ve biraz ateş. Hazır. Gerçekçi olmak için jelibon gözleri yerleştiriyorum. Bıçaklar, dişler ve biraz gözler. Fazla olmazlar. Enes, korkuyor musun? Harika. Tam istediğim tepki buydu. Aa, korkunç Wednesday. Bunu nasıl yiyebilirsin? Tamam, neyse pizzama dönelim. Rengarenk ve tatlı. Popit'ten çikolataları koydum. Şimdi bir kısmını Skittles ile dolduracağım. Diğerini de mini marshmallow'la. Aa, çok parlak ve güzel oluyor. Mükemmel değil mi? Harikayız Wednesday. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Vay canına, arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Harika, hadi bir parti yapalım. Arkadaşlar pizzadan memnun olacaklar. Hey millet, pizzalar nasıl? Harika değil mi? Hadi çabuk tadına bakalım. Kimin pizzası daha lezzetli olacak? Wednesday veya Elliot? Sen kimin pizzasını denerdin? Yorumlarda yaz. İyi. Çok iyi. Süper. Hmm, leziz.
Nefis, belki değişelim. Yaşasın.
Cool!
Tadına bakalım. Oh, Wednesday pizzan inanılmaz. Çok lezzetli. Yemek istiyorum. Belki biz de değişebiliriz. Pizzan garip görünüyor. Evet. Pizzanın yüzünden gözlerim ağrıyor. Ama çok lezzetli. Durması zor. Herkes doydu mu? Belki dans edelim. Benden tekrarlayın. Oh, her zaman gibi her şeyi mahvettiniz. Bir dahaki sefere evde pratik yapın. Bu çok eğlenceliydi. Keşke sık sık böyle toplanalım. Kızlar, bu gece ne yapıyorsunuz? Mutfakta böyle bir kabus yarattınız. Ayrıca bir parti düzenlediniz ve beni davet etmediniz. Her şeyi temizleyin. Her şeyi parlatmak için her şeyi iyice yıkayın. Hmm, aferin kızlar. İşte böyle resim burada. Pizza istiyorum. Sorun değil. Pizza mı? Tamam. Burada un olmadan yapamayız. Ama nasıl açacağım? Ah, eller artık aynı değil. Ay! Of, biraz un oldum ama sorun değil. Asıl önemli olan açılması. Onu bir kaseye döküyorum. Tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve bir huni yapacağım. Buraya tamamdır. Yağ ekliyorum. Mayalı su ve yoğurmaya devam ediyorum. Ah, ne kadar güzel bir hamurum oldu. Çok yumuşak. Tam gereken. Ay, sende ne var? Bu ne böyle? <laughs> Büyük anne, ellerinizle yoğurmak geçen yüzyıl resmen. Süper aletim her şeyi kendisi yapacak. Ben de doğru malzemeleri kaseye koyacağım. Onu açıyorum ve süreç başlıyor. İşte böyle yapılmalı. Harikaymış ama yine de her şeyi eski usulle yapacağım. Hamuru oklavamla böyle açıyorum. Şimdi bir kavanoz domates salçası açacağım. Hoşça kal kapak. İşte böyle. Ne? Benim de gelişmiş bir bıçağım var. Sadece üstüne koyuyorum ve kendisi açıyor. Keskin kenarlar falan da yok. Süper değil mi? Fena değil. Ama artık salçayı yaymam gerekiyor. Tüm her yerine. Güzellik. Şimdi peynir devreye giriyor. Daha fazla peynir. Çok fazla. Daha fazla peynir süreceğim.
Aa, senin elinden de geçen yüzyıldan kalmış. Benimkine bak, sadece kolu çeviriyorsun ve peynir hiç çaba harcamadan ovuluyor.
Oh, really?
Çok da yapılacak bir şey yok. Dikkatli ol büyük anne. Ay sorun değil. Büyük anne de birkaç numara biliyor. Çatalı sosise sokuyorum ve şimdi tamamen aynı parçalara ayırıyorum. Onları hemen pizzaya koyuyorum. Bunu hiçbir şeyle geçemezsin. Şuna bak, sadece bu bıçağa sosis koyacağım ve hafif bir dokunuşla aynı anda birkaç aynı parça alacağım. Ne kadar da güzel oldu. Geriye kalan tek şey özel ızgaramda pizzayı pişirmek hızlıca. Peki ya sende nasıl? Pizzam fırın tepsisine gidiyor ve sonra da fırına gidiyor. Tamam, istenen modu açıyorum ve sadece beklemek gerekiyor. İşte alarmı da kurdum. Peki büyük anneyle fotoğraf yap. Vay canına, burada neler oluyor? İpliklere dikkat et. Tamam, senin sıran. Ay, alarm saat. Pizzayı fırından çıkarmanın zamanı geldi. Ay ne koku ama. Tam gereken. Biraz kaysana kız. Büyük anne pizzayı dilimleyecek. Bu servise bir bakın. Müthiş olmuş. İşte böyle. Ay bu ne böyle? Bu pizza bıçağı. Gerçekten çok havalı değil mi? Ve ne kadar iyi kesiyor. Sanırım Emma'nın denemesinin zamanı geldi.
Come on!
Vay canına, ne güzel. Nereden başlayacağım peki? Tamam, bununla başlayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay be. Evet, bu da en kötüsü değil. Ben çok sevdim. Seçmesi ne kadar zor. Peynir nasıl da uzanıyor ve çok lezzetli. Vay canına, bayağı fazla yedim.
Really?
Ay! Aa, tamam, sakin olun, her şey yolunda. Vay be, benim için bu kadar endişelenmeyin. Şimdi ise tabii ki marshmallowlu kakao istiyorum. Sorun değil. Kakao mu? Kolay. İşte çikolata da geliyor. Kakao için gerekli olan şey. Şimdi onu su banyosunda eriteceğim. Yanmaması için karıştırmanız gerekiyor. Sende ne var? Şu sıvı çikolataya bak.
Oh, man!
Böyle bir durumda benim için bir karıştırıcı var. Kapağı çıkarıyorum ve oraya süt döküyorum.
İşte böyle. Ve sade çikolata yerine Kinder çikolatam var. İşte bardağa dökmek için kullanışlı bir musluk geliyor. Resmin nasıl değiştirdiğine bakın. Marshmallow'u ekleyeceğim ve işim bitti. Süper değil mi? Benim de burada bir şeyim var. Şekerleme torbası. Şimdi tüm çikolataları oraya göndereceğim. Şekerleri kalıplara koyup üstüne çikolata dökeceğim. Buna ihtiyacım var.
Okay.
Şimdi marshmallow ve biraz daha şeker. Dondurduktan sonra çubukta şekere dönüştüler. Emma kesinlikle beğenecek. Her şey benim özel servisim için hazır. Portakalı soydum. İşte bunu deneyeceğim. Hmm, leziz. Özellikle de marshmallow. Aferin ablacığım.
Okay.
Ama bu çok sıra dışı görünüyor. Hmm, peki sonra ne yapacağım? Tabii ya, sütün içine koyacağım. Şimdi karıştırıyorum ve sıcak kakao gözlerimin önünde ortaya çıkıyor. Hmm, bu ne kadar lezzetli. Büyük anne, bu bir zafer. Özellikle de böyle bir hamleyle. Ah evet, ben kazandım. Hadi ama üzülme. Neredeyse hazır. Spagetti istiyorum. Hmm, daha kolay hiçbir şey olamaz. Her şey hazır. Aa, yaparız. İşte benim oklavam. Şimdi hamuru ince bir şekilde açacağım ve keseceğim. Biraz un ve spagetti hazır. Onları kaynatmanın zamanı geldi. Peki sen ne bakıyorsun? Baksana, bu resmen bir mucize. Hamuru dolduruyorsun ve kendisi spagetti yapıyor. Hiçbir şey yok, sadece kendisi yapıyor ve hazır. Ay, sos da açmalıyız. Aman tanrım, bu neden açılmıyor? Salak kavanoz. Hadi ama hiçbir şey işe yaramıyor. Tamam, şimdi onu gösteririm ben. Sadece böyle bantı yapıştırıyoruz. Aa, kapak elime yapıştı. Yardım edin. <laughs> Neyse ki kapak açıcım var. Baksana. Böyle yapıyorsun ve kendisi açıyor. İşte böyle. Oh, çok iyi ama sen de bunu izle. Domatesleri iki tabak arasına sıkıştırıyorsun ve böyle kesiyorsun. Bu çok kolay. Şimdi tavaya. Hı, bak elimde ne var. Bir harekat ve tüm domatesler kesildi. İşte böyle büyük anne. Teknoloji.
Cool.
Ama ben zaten burada her şeyi kızartıyorum.
Ay ne gürültü ama. Hayalet. Aa, bu ne böyle? Orada ne var? Ne? Bu ne böyle? Ne? Korkuttun beni. Üzgünüm, bu sadece benim otomatik karıştırıcım. Tavaya koyuyorsun ve senin için her şeyi yapıyor. Vay canına, makarna hazırmış. İşte bu. Zaten tabağa koyabilirim. Ve servis edebilirim. Baksana bende nasıl oldu. İşte bu. Mükemmel. Aa, ne kadar sıkıcı. Ama bu çok havalı görünüyor. Aa, bu ne tür bir makas? Ne garip bir çatal. Hmm, dönüyor. Bu spagetti için mükemmel bir şey, süper. Ve fazla makarnayı böyle makasla kesebilirim. İşte bu, anlıyorum. Çok ilginç. Buraya gel nefis şey. Vay be, gerçekten çok sevdim. Şimdi büyük annemin makarnası. Onu da böyle çeviriyorum çatalla. Hmm, daha da iyi olabilirdi aslında. Hmm, yine de ablamınkini seçtim. Ay çok sevindim. Of öyle olsun tamam. Ay nasıl da gösteriş yapıyor. Ya bu ne böyle? Ay çok titriyor. Bu harika bir kafa masajı. Ah evet, sırtım için müthiş bir şey. Ay ne kadar kullanışlı. Çok sevdim bunu. Evet, yanımda taşıyacağım şunu. Çantama koyacağım.